Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Adel ve bugün bir tane video izledim. O videoda Among Us'ın çizimi var. Burada tarih marihi yazıyor. 20 Mayıs 2021 Among Us Imposter Kırmızı. Ve arkadaşlar burada özel bir kısım var. Onu kamera tutucumla çekeceğim. Videoyu durdurup kamera tutucuya alıyorum. Ama çok güzel değil mi? Şurada da kızgınlık işareti var. Bu şekilde iyice görün. 20 Mayıs 2021 Among Us Imposter Kırmızı. Kırmızıyı küçük yazdım böyle. Imposter büyük harflerle. Neyse arkadaşlar, hemen videoyu durdurup geliyorum. İşte arkadaşlar geldim. Şimdi size küçük bir oyun yapacağım bununla. Başlıyoruz. Toplantıda herkes sarıyı oyladı. Ama sarı benim katil olduğumu biliyordu. Şimdi ben ona göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi. Hı? Ben izlediğim bir videodan yaptım bu arada arkadaşlar bunu ve şöyle de olabiliyor. Bu ne? Bu ne yani? Yemin ederim bu ne? Ve arkadaşlar böyle oluyor ya, şöyle şu şekilde uzun. Ama böyle şöyle de olur. Bu ne yani Allah'ım, <laughs> bu ne? Öyle değişik özelliklere sahip. Bu ne ya? Ama çok güzel yapmışım bence arkadaşlar. Bunun üzerine de bir şey çizmek istiyorum. Bir aksesuar çizmek istiyorum. Sonra onun videosunu çeker miyim bilmiyorum ama bir sonraki videomda bir video arasında gösteririm büyük bir ihtimal. Ama öyle bir şey yapmaya da bilirim, bilmiyorum. Ve bu kısım iğrenç çıkmış. Bakar mısınız? O kısımda çünkü tutturamamıştım. O yüzden birazcık gördüğünüz gibi şuradan itibaren birazcık şöyle düz değil de biraz şöyle yaptım. Bu kısmı da böyle idare etmek için böyle yaptım. Çünkü videoda öyle yap diyordu. O şekilde bir şey yaptım. Neyse arkadaşlar, siz de bunun videosunu bulabilirsiniz. Sizi seviyorum. Among Us çizim yazınca çıkıyor. Sizleri seviyorum. Unutmayın tarihi. 20 Mayıs 2021. Görüşürüz. <laughs> Videoya abone olup like atmazsanız sizin yanınıza gelir yaparım. Ama öyle şeyler yapmayalım kırmızıcım. Doğru. Arkadaşlar kafasına bir de kırmızı broz yazmak istiyorum. Çünkü benim Among Us'ta adım Broz'u. Neyse, sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın.